Buki, seninle bir renk çarkı yapalım mı?
Yapalım. Renk çarkı nedir?
Gökkuşağının bütün renklerinin olduğu bir daire.
Peki nasıl yapacağız?
Önce kartondan bir daire kesmelisin.
Tamam. İşte oldu.
Şimdi de daireni kalemle 7 parçaya ayır. Pasta dilimler gibi.
Böyle mi?
Evet Buki. Şimdi her dilimi sırayla söylediğim renge boya. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor. Buki, şimdi de renk çarkının tam ortasına kaleminle bir delik aç ve lastiği delikten geçir.
Tamam, geçirdim.
Şimdi lastiğin birer ucundan tut ve çarkı olabildiğince çevir.
Çevirdim.
Şimdi de lastiğin uçlarını yana doğru çek.
Aa, beyaz oldu.
Evet Buki. Çünkü beyaz ışık gökkuşağındaki bütün renklerden oluşur.
Harika. Renk çarkımı arkadaşlarıma da göstermeliyim.